Arkadaşlar şu an video çekeceğim. Durun görüntümü açayım. Şu an arkadaşımla oyun oynuyorum. Arkadaşlar. Çekiyorum arkadaşlar. Görüntümü açacağım. Bir açılmadı. Hele şükür açıldı arkadaşlar. Şu an gel buraya. Bekle.
Zor açılıyor.
Tamam Kerem açtı.
Hey saniye kaldı.
Arkadaşlar Tura gel. Neredesin? Yanıma gel.
Ben o şatoyu yumrukladım.
Tamam gel.
Arkamızda adamlar var.
Arkadaşlar vallahi sıfır kilim var. Hiç adam bulamadım. Büyük oynuyorum. Birazdan büyük ihtimal şey çekerim. Ambar çekerim ya. Ambar oynarım arkadaşlar. Tura gel.
Hep yön değiştiriyor.
Burada dolanıyorum biraz. Alan kaplamasın.
Alana gidelim bir de biraz daha.
Tamam hadi abi.
Alanın içindeyiz ama.
Tamam söyle Kerem söyle.
Bak. Burada yüklenmesini bir de üçer sayılıyor gibi ama aslında şey oluyor.
Tamam. Tura gel yanıma. Tura gel yanıma, adam var.
Zor.
Arkadaşlar adam var büyük ihtimalle yanımda.
İnternet değil Osman öyle oluyor.
Tamam. Arkadaşlar büyük ihtimalle arkadaşlar öleceğim ama botçuk.
Ben öldüm.
Tura ne kilimi çalıyorsun?
Ben aldım.
Ne kilimi çaldın?
Ben öldürdüm.
Ne kilimi çaldın? Arkadaşlar valla Tura botçuk kilimi çaldı. Bir şey olmaz. Helal hoş olsun. 17 kişi kaldı ama ben kaçıncı olacağımı söyleyeyim. 9. falan olacağım büyük ihtimalle.
Osman. Bu şimdiki şeymiş.
Vallahi biz alanın içindeyiz ama birazdan ben öleceğim büyük ihtimalle. Gel yanıma, sen de gel yanıma.
Bir şey diyor, bir şeyler yazıyor. Bende.
Arkadaşlar.
Binada çekeyim arkadaşlar videoyu.
Sonra balondan çıktık.
Nasıl?
Gidelim geri.
Hadi gel gidelim alana ya biraz. Arkadaşlar şimdi biraz kötü olabilir. Çünkü şuralarda bir yerde pusacağız. Yoksa hemen öleceğiz birazdan. Alan daraldı.
Hep adamlar buralara geldiği için geride kalanlar.
Hani büyük ihtimalle birazdan öleceğiz zaten.
Ya da ölmeyeceğiz, öldüreceğiz.
Evet, hadi pusacağız biraz.
Ben senin önüne geçiyorum ya o yüzden.
Işığı açsana Kerem. Kerem ışığı açsana. Kerem ışığı açsana.
Bence çok kasıyorsun. Bak.
Ama sende. Bende kasmıyor.
Yürüyorum ben.
Bende kasmıyor. Sende kasıyor. Arkadaşlar şu an 12 kişi kaldı hayatta. İkisi biziz. Aa, araba buldum Tura gel. Adam olabilir arkadaşlar.
Sen burada yok.
Nasıl? Nasıl?
Varsın da elde.
Ben şu orada kaldım değil mi? Kastı çünkü benim biraz. Tam düzeldi.
Beni görüyor mu?
Hı.
Ne olduğu için bak.
Tamam.
Abone olun.
Dur bıçağı alma Tura, ben alacağım.
Tamam.
Bırak.
Ben hocam.
Tamam bırak sıksın, bırak. Boş ver, kenarlara bir yere puş. Nerede o bot?
Bilmiyorum.
Nerede?
Burada.
Tamam gördüm.
Ben öldür.
Ya bekle. Lan nerede? Ya çalının arkasındaymış şerefsiz.
Tamam ben kiline.
Deminkini şey sandım ya.
Çalıyorum.
O kit şeyi sandım demin.
Aa bir tane daha bot sal onu da bana.
Bu benim olsun.
Dur benim. Oğlum sende iki tane var.
Ha bende bir tane var.
Onu da alırsan iki tane olacak. Dur. Ben alıyorum bunu. Ben alıyorum.
Sen öldürdün.
Tamam.
Bakalım kim öldürdü. İnşallah sen öldürmüşsündür.
İnşallah. Sonra bir dahaki botçuğu sana vereceğim.
Tamam.
Söz.
Götünden vurayım diyecektim.
Aa benim, tamam benim.
Evet senin.
Bir dahaki botçuk sende, söz.
Adam mı? Tamam. Alan geliyor.
Osman abone olmuyor.
5 dakika diyor bu.
Duydun 10 dakika.
Osman Bey, sen hala nakillerini yapıyorsun. Gitmişsin abi. Bıçaklar.
Tamam alacağım arkadaşlar herhalde. Söyle.
Kanalım olduğu için ben parlamıyor çünkü. Abone olunmuyor benim kanalım olduğu için
Gel Tuğra artık pusalım. Öleceğiz.
parlamıyor.
Geç.
Birazdan hep adamlar buraya gelecek.
Birazdan arkadaşlar pusacağız. Biraz sıkılabilirsiniz. Kerem.
Yaşar atlıyor ve çok güzel bir abi.
Tamam Tuğra hadi gel diyorum ya.
Yaşar değilsin ki sen.
Geç Tuğra.
Ya. Hayat Halit olsaydı ne olurdu?
Tuğra gel.
Değil mi?
Dediğini anlıyor.
Tuğra gel şurada.
Hayat Halit adı.
Tamam. Bak şurada pusayım, adam geldi an.
Ya ben buradayım. Tuğra pus. Ben de burada köşede pusuyorum.
Sen de bir yerin kenarına bak, sen şuraya gel.
Ben başka yere oturacağım.
Tamam.
Ben şurada oturacağım.
Kenara.
Birazcık uzun olacak arkadaşlar. Hatta normal sürelerde ama birazdan bitecek zaten. Arkadaşlar adam geliyor. Arkadaşlar adam geliyor. Tamam.
Düz eve girecek.
Arkadaşlar adam geliyor. Büyük ihtimalle eve girecek.
Evet. Aa, kapıyı kapatsaydık girdiğimizi anlamasaydı ya.
Ya boş ver. Kim sıktı? Adamlar sıkıyor.
Gördün mü adamı?
Ne?
Yok.
Işık kafa. Işık kafa kim? Işık kafa dedim ya işte. Işık ışıktır. Aa ben bilmiyorum. <gasps> Oo, tavlamayacağım.
Oğlum kim sıkıyor size?
Tavlama istiyordum ama tavlamayacağım. Aa erkek, erkek. Erkek sana bir hediyem var.
Yok.
Doğum gününde kimse görmez.
Sen öldün mü?
Al.
Hayır oğlum yanındayım salak.
Yok. Kaç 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 kaç. Allah benim cezamı verecek. Gerçekten.
Senden az önce iki tane gördüm.
Kesin Allah benim cezamı verecek.
İnternet yüzünden senden iki tane gördüm.
Allah'ım.
Az önce.
Allah kesin bana ceza verecek.
Arkadaşlar vallahi 4 kişi kaldı. İnşallah birinci olurum.
İki kişi var.
Kesin Allah bana ceza verecek
Bizi saymazsak
Aynen.
ya. Çok korkuyorum.
Gel Tuğra. Onları da ikisi takım.
Allah kesinlikle bana ceza verecek.
%100.
Allah bana ceza verir gerçekten.
Şu eve gireyim mi ben?
Çocuğun doğum gününde şey verdi. Tabii ki de Allah benim cezamı verecek.
Arkadaşlar vallahi birazdan büyük ihtimalle öleceğiz.
Aa, Allah bana cezamı
Şu evlere girelim biz.
Oha Kerem bağırma.
verdi. Allah cezamı verdi.
Yavaş ol salak.
Allah beni de
Çok bağırıyorsun kanka.
Harbi çok var.
Annelerimiz uyumasa bile kendi kulağımız patlıyor.
Gel Tura buraya.
Tamam. Ben fişek bir şey var mı? Fişek bulursam çok çıldırırım.
Fişeğine başlatma şimdi gel.
Tam geliyorum.
Arkadaşlar vallahi özür dilerim.
Kanka da yapmıyor. Ne?
Kerem sus artık ya. Biraz sessiz ol.
Turan. Ben video çekmiyorum, eve gidiyorum.
Neden?
Senin yüzünden. Kimin yüzünden olacak? Senin.
Özür dilerim. Sadece biraz sessiz olur musun dedim de.
Video gitti video. Ben ne şey yapıyorum?
Aha arkadaşlar adam önünde büyük ihtimalle. Tura gel bir. Tura gel buraya.
Geldi.
Arkadaşlar şu an beni sinirlendirdiler. Havalı geliyor şarkısı çalıyor.
Kerem. Kimde?
Yok birinden havalı geliyor şarkısı çalıyor.
Tam ortalardayız alanda.
Adam yanımızda Tura. Ha, bayıldım, vur lan şunu. Tura vur. Ben bunu oyalıyorum. Tura taşın arkasında vur şunu. Gel gel beni kurtar, döverim seni. <laughs> Öldük ya. Adamın arkadaşı bizi vurdu ya.
Adam orada pusmuş biz mal mal.
Göt ya. Arkadaşlar. <laughs> Dri diye bizi vurdu ya.
Yani gece de yapabiliyoruz belki ya. Bak.